Mevzu ayrı ayrı birbirine münasebetleri var. Ve in tukridullaha kardan hasena. Başka ayette ve akridullaha kardan hasena. Karz-ı hasen hakkındadır. O ayet. Karz borç vermek efendim. Borç vermek sadaka vermekten daha sevaplıdır. Niçin? Sadaka veren adam belki müteessir olur haline. Fakat borç alan adam müteessir değil. Ben alırım, kazanırım, veririm. Onun için borç evladır. Lakin zamanımızda çünkü herkes borcuna sahibi olmuyor, vermiyor. Yavaş yavaş nihayetlenmiş. Ne kadar mühimdir ki borç verdin mi ve akridullâhe, bir adamın muhtaç olduğunun borç verdin mi sanki Allah'a vermiş olur. Cenab-ı Hak muhtaç değildir alsın. Fakat Allah'a vermek ne büyük derecedir. Öyleyse ve akridullâhe kardan hasena buyurmuş orada yalnız karz-ı hasen hakkındadır. Lakin burada o değildir. Burada karz-ı hasen eğer siz Allah'ı ikrar ederseniz, yani zekat da dahil, sadaka da dahil, mali Allah'ın emriyle sarf ederseniz, in tukridullaha kardan hasena, hasen olan, güzel olan karz. Güzel hangisidir? Halis, riyasız, halis bir kalbiyle. Ben tetesaddaku an tibi kalbin ve ihlasın. Halis bir niyetle, halis bir kalbiyle, sırf Allah'ı düşünerek yaparsanız, yudâifhu lekum. Onun mukabili, onun bir değil, muzaaf olur, kat kat olur. Cenab-ı Hak nimette yapılan bir nimet eğer bir hasenata karşı bir sevap olursa alışveriş olur. Cenab-ı Hak bundan münezzehdir. Halis olduğu kadar niyetine göre ne kadar halis olursa sevap o kadar çoktur. Muzaaf olur. Bire 10'dur en aşağı, bire 70, biri 700 bir gayri hesap verir Allah. Halık-ı kainat muhtaç değildir. Beşer gibi değil muamelesi, o verdi mi bir gayri hesap verir. Fakat halis olmak ve tîb-i kalb ile, tîb-i kalb, kalbi müteessir olmamak. Bak efendim, birisine bir sadaka veriyorsunuz. Verdiğiniz zaman o gitti, kalbinizde keşke vermeseydim, bu nerede karşıma çıktı, ve geldi yerden böyle müteessir oldu mu, tîb-i kalb değildir. O sadakanın kabul olmaması veyahut da kabulüne delalet eder. Fakat eğer verdikten sonra elhamdülillah Cenab-ı Hak lütfetti, bak bir muhtaça rast geldi, benim işini gördüm, ne büyük bir nimet. Böyle geldiyse kalbine o sadakanın şahane kabul olduğuna delalet eder. Bunlar alamettir.
Siz böyle bir karz-ı hasen ile, halis bir niyet ile, temiz bir kalp ile Allah'a ikrar eder gibi fukaraya, zekata devam ederseniz Allah onun ecrini muzaaf yapar. Hem ve yeğfir lekum, mağfiret eder, hatalarınızı affeder. Bir defa sevaplar kat kat olur, terazinin o bir tarafı da hatalar ortadan kalkar. Bak bir var ki sevapları veriyor, hata yerinde. Fakat sevabı kat katleşir, mağfiret ve setreder hataları. Vallahu şekurun halim. Allah Celle Celaluhu mübalağa ile şekurdur. Taate, ibadete, iyiliğe mukabil ihsan eder. Halimdir, sıkın masiyete karşı birdenbire ceza vermiyor. Halimdir Cenab-ı Hak, kulun yaptığı hata eğer akibinde hemen ceza gelseydi yeryüzünde kimse kalmaz. Halimdir, bırakıyor onu, belki de tevbe eder ta nihayetine kadar. Şekurdur, yapılan amellerinde mukabilini, mücazatını ihsan eder. Alimul gaybi ve şehade. Gaybi bilir, gizliyi bilir, açığı bilir. Kalbe geleni bilir, dışarıya çıkanı bilir. İnsan Allah'tan bir şey saklayamıyor ya. Halis buyurdular, halis buyurduğu için bu kaydı buyuruyor. Allah bizden gayb olan, görmediğimiz esrarı Allah bilir, kalbimizde bile. Ve hazır olanı da bilir. El-Azizu fi mülkihi. Mülkünde galip odur. Emir onundur, hüküm onundur. Nihayet insanın 5-10 gün hayatı geçirir, yani nihayet Allah'a rücu olur. El-Hakimu hakimdir, sonunda hepsini yeri yerinde halk etmiştir. Suretü Talak, Talak suresine geldik ki Medine-i Tahire'de nazil olmuş bu sure-i celile 12 ayet 249, 12 ayet 249 kelime 1060 harften ibarettir. Talak nedir? Bir akde, nikah akdi, nikahta bir akd var. Zevciyet tahakkuk, bununla tahakkuk ediliyor. Akd ediyor, alıyor, o birisi de kabul ediyor, bir akittir. O akidle talak olur. Bu akdi şeriatın ruhsatıyla kaldırmaya talak derler. Talak bırakmak demektir lügatta. Atlaktul ganeme fil mer'a. Koyunları mer'aya bıraktım. Bu. Fakat lisan-ı şer'ide o alâke-i nikahı ruhsat-ı şer'iyye ile kaldırmaya derler.
Bu sure-i celilenin sebebi nüzulü budur. Abdullah bin Ömer radıyallahu teala anhum Abadile-i Erba'aden dört tane Abdullah var ashabın içinde mümtaz olanlar. Biri Abdullah bin Ömer'dir, biri Abdullah bin Abbas'tır, biri Abdullah bin Amr bin As'tır, biri Abdullah bin Zübeyir'dir. Beşinci Abdullah bin Mesud var ki o sabıkûne evvelindendir, o bunlardan çok yüksektir. O en büyük insan. Bunlar da büyük ama mütesavi zamanda aynı yaşlarda Abadile-i Erba'a. Bunların birisi olan Abdullah bin Ömer ailesini tatlik etmiş hayız zamanında. Ömer bin Hattab radıyallahu anh, onun babası Resul-i Ekrem'e arz etmiş. Benim oğlum zaten Resul-i Ekrem Abdullah'ı da çok severdi, babasını da severdi. Benim oğlum ailesini hayızda iken nikah talak buyurmuştu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bundan müteessir oldu, ayet nazil oldu. Hayızda talak haramdır. Onun için tatlikin ahvalini beyan ediyor. Şimdi talak ahvalini biraz söyleyelim. Talak dinimizde halaldır fakat ebgazul halaldır, sevilmeyen bir halaldır. Cenab-ı Hak ruhsat vermiştir. Lakin sevilmeyen bir halaldır. Niye bu ruhsatı erkeğin eline vermiş? Eğer hırsız bilirse, evet, bir adamın elinde silah var. Yahut bir adam orada hazırdır. Tecavüz etmez ona. İyilikle geçinir. Bilse ki bir adamın elinde hiçbir şey yoktur, istediğini yapar. O da gelir istediğini yapar. Hanım da bilse ki o akd-ı nikah erkeğin elindedir. Yani talaktan maksat emretmiyor tatbik et. Ruhsat veriyor. Ruhsat da bundandır. Hanımın aklı erkeğe nispeten de ama noksandır. Ne kadar yükselirse yükselsin. Çünkü hanım ayda bir defa kan kaybediyor. O kan kuvvettir. Vücuttan kuvvet çıktığı için gayri tabii bir halleri vardır. Kusurları olur. Kusurları olduğu için tatlikin hakkını erkeğe vermesinin hikmetini hanım bilir ki benim evim bu halim onun elindedir. İstediği zaman beni bırakabilir. Öyleyse ben ona itaat edeyim, emrinden çıkmayayım ki bu devam etsin. Bunu düşünerek itaat eder. Erkek de zaten hanımın itaatini gördüğünü başka bir şey istemez, o da itaat eder. Hikmeti budur, erkeğin eline bırakmaz. Eğer öyle değilse, hanım dese bu beni bırakamaz, elinden değil. Fevkalade bir kuvvetle elinde değil. Ben istediğimi yaparım. O vakit ne erkeğe itaat eder, ne düşünür ve birçok şeyleri yapar. Nitekim bunlar oluyor. Onun hikmeti bu bir ruhsat-ı şer'iyedir. Ruhsat-ı şer'iyedir. Ruhsat. Eğer halaldır, lakin sevilmeyen bir halal.
Dedikleri gibi muhaliflerin yahut münafıkların efendim İslamiyet'e bağlılık yok, hemen git seni bıraktım. Bu da değil. Şer'i olan talak işte büyük süzgecden geçiyor. 11-12 dereceden sonra hala talak caiz olur. Meşru bir şekilde caiz olur. Bir var ki amiyane bir şekilde. Bir de var ki şeriatı Allah'ın emrini tefrit ederek bırakmak olur. Bizim mevzuamız zaten budur. 11-12 derece.